Yayınıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi Azerbaycan'ın Z P T'leri, zırhlı araçları ve daha ne sayarsanız sayın tüm nakliye ve ikmal araçları şu anda ordu olarak, sevkiyat olarak hızlı bir şekilde sınıra gidiyor. Bu bir savaş sevkiyatı. Bu bir Erivan'a girme sevkiyatı. Bu bir Hankendi'yi kurtarma harekatı. Geliyor binlerce askerler. Savunun diyoruz. Gördüğünüz bu görüntüler artık fitili ateşlenmiş bir harekatın ayak sesleri. Evet, gördüğünüz bu adımlar artık karar veren Azerbaycan ordusunun düşmanı perişan edeceğinin ta kendisi. Hay maşallah değerli izleyenler. Hay maşallah. Kahramanlarımıza hay maşallah. Dünyanın en güçlü askerlerinin, Türk askerlerinin ilerleyişi, gördüğünüz gibi Türk askeri dedi mi herkesin nutku tutuluyor. Hatırlayın Türk ordusunun da Suriye'de operasyon yaptığını. Karada hiçbir ordu, hiçbir eli silahlı bizim askerlerimizin karşısında bir saniye duramadı. Evet, burada gördüğünüz bu anlar, burada gördüğünüz bu görüntüler işte bunun bir göstergesi. Tanklar, zebeteler ve birçok araç bunun bir göstergesi. Artık karar verdi Azerbaycan ordusu. Her yerden görüntüler geliyor. Şimdi geçen savaştaki hatayı yapmamamız gerekiyor. Serbest kürsü olarak tabii ki yetkililerimiz en iyisini bilirler. Biz de içimizi rahatlatmak için birkaç kelam edelim. Tabii ki harekat ederken, harekat yaparken ilerlemek gerekir. Bunun farkındayım. Özellikle ön hatlarda ilerleyecek olan tanklarımız ve zırhlı birliklerimizi yine tank savarlar, A T M'lerle ve bunun yanında kamikazelerle vurmaya çalışacaklar ve İHA'larla vurmaya çalışacaklar topçu sistemleriyle. Yani Rusya'nın bugün Ukrayna'ya düz alanda yaptıkları, bura biraz engebeli, avantajlıyız ama biz önce ne yapmalıyız biliyor musunuz? Biz karadan önce girmemeliyiz. Biz haşlamalıyız, haşlamalıyız. Biz devamlı orayı haşlamalıyız. T B ikilerle vurmalıyız, Akıncı'yla vurmalıyız ama öyle gelişi güzel değil. Topçu sistemlerimizle vurmalıyız. Agresif bir atış gerçekleştirmeliyiz. Sığınak delici mühimmatlarla sığınak veya tünel olduğunu gördüğümüz o siperlerin yanındaki çukurları veya birikintilerin olduğu bölgeler veya taş örülmüş bölgeler, tünel girişleri değerli izleyenlerim. Oraları, oraları yoğun bir şekilde sığınak delici bombalar, Türkiye'den alınan bombalarla vurulmalıdır.
Özellikle C yüz otuzlara, Su yirmi beşlere, Su yirmi beş, evet Su yirmi beş savaş uçağını Azerbaycan'ın akıllı mühimmat taktık. Şimdi onu yirmi beş otuz kilometreden atabiliyor uçağımız. Görüş alanı da iyi. Yani bunu da değerlendireceğiz. Artık hareket zamanıdır. Artık bir şeyler yapma vaktidir. Artık başarma vaktidir. Bunu başardığımız takdirde çok daha güçlü olacağız inşallah. Evet, bir şeyler yapma vakti dedik. Bir şeyleri başarma vakti dedik. Bunu niye söyledim? Çünkü Hankendi yaklaşıyor değerli izleyenlerim. Bu şehir bizim olacak. Çok yakında Hankendi bizim olacak. Paşinyan son dönemde gelen yoğun silahlara çok güvendi gerçekten değerli izleyenler. Yani yapılan tacizler, atışlar, birçok alanı vurmalar, Hindistan'dan gelen silahları, İran'dan gelen silahları çok sayıda depoladılar. Ve tekrar ediyorum, Hindistan, adım artık Baharata demiş. Yani garip bir isim, adlarını değiştirmiş Hindistan devleti, her şey beklenen Hindistan'dan. Bir taraftan da, bir taraftan da İran sınırsız askeri kaynak desteğini artık önerdi. Bu sınırsız kaynak desteğiyle birlikte eldeki o öldürücü silahları Azerbaycan'a karşı kullanacaklar. İnşallah hava savunma sistemlerinden Azerbaycan Türkiye'den Hisar A, Hisar O, evet Hisar A ve Hisar O'ları özellikle seri üretime geçtiği için diyorum onlardan almıştır inşallah diye. Ben aldıklarına inanıyorum. Koral elektronik harp silahımızı aldıklarına inanıyoruz çünkü Ermeni SİHA'ları bozularak düşürüldü. Ateş ederek düşürmedik. Özellikle bu elektronik harp silahlarımız sahada çok iş görecek. Ama şunu bilsin ki Aliyev, Aliyev o iki desteğe güvenmesin. Sağında Hindistan, solunda İran'a güvenmesin, sonunda ortada kalırsın Paşinyan. Ülke genelinde askeri hareketlilik görülen Azerbaycan'da askeri izinler de iptal edildi. Özellikle anlaşmaları ihlal etmesi, Azerbaycan'a devamlı saldırması artık ipleri geren, artık bu durumu sonunda savaşa götüren etmenlerden birisi oldu gerçekten. Savaş başlıyor. Artık Azerbaycan çok güçlü bir hamle yapacak. Hep Aliyev şunu söylemişti başkumandan. Demişti ki biz ikinci Karabağ Savaşı'ndan çok daha güçlü durumdayız. Evet doğru. Çok daha gizli durumdayız. Güçlü durumdayız. Ve bu özellikle özellikle güçlü ve etkili bir şekilde bu hamleleri yaparak başaracağız.
T C G Anadolu'da kullanacağımız T B üçler de var. Yakında onları da Azerbaycan'a vereceğiz. Ama bir şey var ki şu anda bu gördüğünüz T B üç Bayraktar ama T B ikiler şu anda Azerbaycan'da. Azerbaycan'ın donanımlı akıncıları ve T B ikileri var. Yakında inşallah Kızıl Elma'ya da kavuşacak. Ama bu savaşta T B ikilere çok iş gene düşüyor. Özellikle elektronik harp sistemlere karşı T B ikilerimizin güncellendiğini belirtmek isteriz. Özellikle Ermenilerin elektronik harp silahlarının olduğu bölgeler vurulmadan, Ermenilerin siperlere yattığı ve tanklarımızı vurmak için hazır bekledikleri alanlarda Ermeniler rahatsız edilmeden kara harekatı başlamamalıdır. Çünkü böyle bir şey çok sayıda tankçımızı, çok sayıda zırhlı araç kullanan askerimizi ve zırhlarımızın kaybedilmesine neden olacaktır. Tekrar ediyorum. İlk savaştaki gibi acele etmeyeceğiz. Artık dünyaya alıştırdık zaferlerimize. Öyle panik yapmayacağız. Çok büyük bir ateş gücüyle Ermenistan'ı vuracağız. Çok büyük bir ateş gücüyle elektriklerini keseceğiz. Çok büyük bir ateş gücüyle sularını keseceğiz. Bütün altyapısını yok edeceğiz sınırda. Ve bunun sonucunda da bunun sonucunda da kara harekatını temkinli ve havada helikopter veya T B iki SİHA Bayraktar desteği olarak devam ettireceğiz. Uçak desteği olarak devam ettireceğiz. Biz tanklarımızı onların A T M'lerine yem edemeyiz. Gerekirse pusu, gerekirse sızmalar gerçekleştireceğiz. Ve daha sonrasında bu harekatlar yıprattığımız, vurduğumuz, sızma işlemleri gerçekleştirdiğimiz alanda driplikler şeklinde hızlı araçlarımız ve korunaklı bir şekilde çeperden çevreyi ateş alan kara unsur ateş destek vasıtalarımız desteğiyle gerçekleştirilecek. Büyük ateş gücü desteği sağlı sollu devam edecek. Arkadan da ön taraflara yoğun bir ateş gücüyle, topçu gücüyle askerlerimizin ve zırhlarımızın çok daha rahat ilerlemesi sağlaması çalışılacak. MEMAT ve bir sürü mayın arama araçlarımız da cephe hattında olmalı. Özellikle mayınların patlaması için ilerideki toprak alana sarsıntı oluşturan sığınak delici mühimmatlar gerekirse boş alana atılmalı ve geniş alandaki mayınları patlatmalıyız. Biz bunu yaptığımız takdirde, tedbir olduğumuz takdirde çok daha güçlü oluruz karşı tarafta. Bunlara yetkililerimizin dikkat edeceğine eminiz, bizden hatırlatması. Evet, savaş başlıyor. Azerbaycan Ermenistan'ın kulağını çekecek. Hankendi'yi, Hoca'yı, Hocalı'yı alacak inşallah. Beklentimiz bu yönde. Ve Kelbecer'de de bir güvenlik kuşağı. Bir dahaki yayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın. Lütfen beni izlemeye devam edin. Anlık ve sıcak bilgilerle. Görüşmek üzere.